Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Juventus'un son dönemdeki performansına baktığımızda, hem evinde hem de deplasmanda oldukça iyi sonuçlar aldığını ve genellikle gol yollarında etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle ev sahibi olduğu maçlarda gol atma potansiyeli oldukça yüksek. Parma ise son dönemde zorlu rakiplere karşı iyi sonuçlar almakta zorlanıyor ve savunmada ciddi açıklar veriyor. Bu durum, Juventus'un gol yollarında daha etkili olacağını gösteriyor. Ancak Parma'nın da gol bulma potansiyeli yüksek. Dolayısıyla karşılıklı goller izleyebiliriz. Tahmin M S bir Wimp, bir nokta beş üst oran bir nokta kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.